Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir. Rabbi temmin bil hayır. Bu kısa bir ders. Bunu hemen geçeceğiz. Diğer dersimizde tenvin öğrenmiştik. An, en, un seslerine yakın bir sesle okutuyordu kalın harfleri. Oraya girmeye gerek yok. Buradaki dersimizde de tenvinli kelimeden sonraki kelimeye geçiş, yani intikal. Şimdi burada kavmen nilillahu dediğimizde tecvidsiz bir okuyuş yapmış oluruz. Buradaki geçişte kavmenin de buradaki tenvinin bir tanesi iptal oluyor. Şurada gösterdiğimiz üzere. Ve nunun kesresiyle birleşerek <coughs> Allahu'ya bağlanıyor. Kavmenillahu diyor burada. Bu örneğimizi bu şekilde yapıyoruz. Yani mesele basit. Tenvinin bir tanesi iptal oluyor. Kavme nillahü'de, yani bu şekilde tenvinli kelimeden diğer kelimeye geçiş bu şekilde tecvidlere oluyor. Diğer misalimizi de yapalım. Yevme izinillahu dediğimizde yine tecvidsiz bir okuyuş yapmış oluyoruz. Bu nasıl okunur? Nasıl geçiş yapılır? Yevme izin izinille izi izinil hak. Yine bir hareke hatası yapmıştım. Bunu düzelttim. Yevme izinil hakku. Burada aynı şekilde tenvinin biri iptal oluyor. Hemen buradaki nunun kesesine bağlanıp diğer kelimeye geçiş yapılıyor. Yevme izinil hakku. Bu misalimizde de aynı şekilde buradaki tenvin, yani burada görmüştük. Bunun bir tanesi iptal oluyor. Bu iki ötre, yani bu misali dünkü dersimizde görmüştük. Nuhunibnehu diye burada da aynı şekilde tek ötre olarak okunup nunun kesresine bağlanıp diğer harfe geçiş yapılıyor. Harekeler buradaki misalde aynı şekilde yazıyla da anlattık. Yani buradaki tenvinin bir tanesi okunmaz ve nunun kesresiyle okunur. Tenvinli kelimeden bir sonraki geçiş, tenvinli kelimeden sonraki kelimeye geçiş dersimizde bu kadar. Rabbim bir sonraki derse ulaşmayı bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.